Selamlar. Yine konumuz geniş çaplı elektrik kesintisi. Elektrik kesintisinde hayatı idame ve güvenliği konuşacağız. Eğer hazırsanız arkanıza yaslanın çünkü videoya başlıyoruz. Günlük hayatımızın hemen her alanında elektriğe muhtaç durumdayız. Bunun içerisine beslenmeyi koyun, güvenliği koyun, sağlığı koyun. Ya sayamayacağım onlarca şey var tabii. E, hayatımızın bir bütün elektrik, hayatımızın neredeyse tamamını teknoloji kaplamış durumda. Ve onun yokluğunda neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. İngiltere Başbakanı'nın açıklamalarıyla birlikte insanlar aslında senelerdir açıklanan güneş patlamasını biraz daha irdeleyip biraz daha ona hazırlık yapmaya başladı. Bunu da zaten kanalın canlı yayının izlenme sayısının artışından, kanalın videolarının üst üste izlenmesinden anlayabiliyorum. Ee, tabii herkes korkuyor. Herkes gibi ben de korkuyorum. Bu konuda biraz hazırlıkçıya yönelmeye yol açıyor tabii. Bu güzel bir şey. Neyse, söylediğim gibi hayatımızın merkezinde elektrik var. Hatta o kadar çok merkeze aldık ki elektriği sevgili dostlar, onun olmaması durumunda üçüncü Dünya Savaşı'ndan daha fazla zarar görebiliriz. Ya bu aslında abartı da değil. Gerçekten de üçüncü Dünya Savaşı'ndan daha fazla zarar görebiliriz. Söylediğim gibi İngiltere Başbakanı'nın yaptığı açıklamadan sonra bu konu oldukça irdelenmeye başladı ki güneş patlaması konusu da artık sosyal medya içerisinde viral hale geldi. Herkes güneş patlaması konusunda konuşmaya başladı. Yine her konunun her bokologları bu konu hakkında kitaplar yazmaya, diziler, filmler çekmeye, videolar yapmaya, belgeseller yapmaya başladı. Herkes her şeyi konuşuyor ama kimse hazırlığı konuşmuyor. Bizim asıl işimiz hazırlıkçılık. Neden? Hayatta kalmayı seviyoruz, hayatta kalmak istiyoruz. Şimdi biraz e, hükümetler bu konuda siber saldırılar üzerinde bugüne kadar plan program yapıyordu. Aslında bu videoyu da anlatacağım makale sanırım biraz eski bir makale. Yine Karakulağın bana vermiş olduğu e, makalelerden bir tanesini sizler için seslendireceğim ve bu videonun içerisine konu yapacağım. Ama güneş patlamasını da konuşmadan olmaz sevgili dostlar. Bir önceki videomda güneş patlamasını anlattım. İşte New York'taki elektrik kesintisini anlattım. Yine bu videonun içerisinde iki bin üç yılında Kuzey Amerika'da olan kesintiyi, Kanada'da olan kesintiyi anlatacağım. Ee, oradan görüntüler koyacağım, içlerine koyacağım. İnsanların hayatı o kadar çok karışmış ki sevgili dostlar. Bakın tekrar New York'taki kesintiyi baz alırsak şunu anlatmak istiyorum sizlere. yirmi beş saatlik bir elektrik kesintisi sonucunda dokuz ay sonra New York'ta doğum oranları peak yapmış. Bunun sebebini söylememe gerek yok. Söylersem de zaten politikalardan dolayı biplemek zorunda kalırım. Neden peak yaptığını siz düşünün. Yağmalar oluyor. Tacizciler, tecavüzcüler ortada kol geziyor.
altı Şubat'a dönersek, yani bize uzak değil bunlar, onu da söyleyeyim yani. Bu yağmacıların, tacizcilerin, tecavüzcülerin var olması bize uzak da değil. Bu kesinlikle bizde de olacak bir şey. Bunu söyleyebilirim. altı Şubat'ta biz bunu gördük. E bu namussuzlar bizde de var. İşte onlara karşı önlem almamız gerekiyor. Onlara karşı bugünden hazırlık yapmamız gerekiyor. Şu an en reel tehlikemiz, iki reel tehlikemiz var. Yakın zaman içerisinde olabilecek. Bir tanesi en birinci unsurumuz bizim deprem. Depreme hazır olmak. Bu başka videoların konusu. Yine zaten oynatma listelerimde de depremlerle alakalı videolarım var. Bir diğeri ise yakın zamanda çok fazla konuşulan ki senelerdir konuşuluyor. Sanki sadece İngiltere Başbakanı açıklama yapıldıktan, yaptıktan sonra iplenmeye başladı bu konu. Elektrik kesintisi. Nisan iki bin on beşte Türkiye'nin genelinde elektrik kesintisi oldu. Hatta insanlar çok fazla, ben de o dönem üniversitedeydim. İnsanlar çok fazla bu konu hakkında açıklama yapıyordu. Yine her bakologlar piyasada çok geziyordu. Aman efendim bu üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcı olacak falan diye ama e, planlı bir kesinti üzerinde durdular ya da bize planlı bir kesinti olduğunu söylediler. İnsanlar, hatırlayın sevgili dostlar, metrolarda mahsur kalmıştı o dönem. Yine söylediğim gibi ülke çapında çok geniş kapsamlı elektrik kesintilerinden kaynaklı birçok problemle karşı karşıya kalmıştık. Bunun aslında bir yoklama siber saldırı olduğunu söylemişlerdi. Yine geçtiğimiz yıllarda Rus korsanların Amerika'da bir nükleer enerji santraline girdiği ve aynı grubun Amerikan Enerji Kontrol Kurumu sistemlerine sızdığı tespit edilmişti. Bunu da Washington Post gazetesinde yayınlamışlardı. Yine geçtiğimiz yıllarda Rus hackerlar tarafından geliştirilen kötü amaçlı yazılımların Ukrayna'da elektrik kesintisine sebep olduğu açıklanmıştı. Yine aynı dönem içerisinde Kuzey Kore'de korsanların Amerikan Enerji Kurumu sistemlerine sızdığı tespit edilmişti. Yine devletler de haksız sayılmaz aslında. Hani güneş patlamasını bir yana koyuyorum, siber saldırı ihtimali üzerinde durmasını. Amerikan Enerji Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu siber saldırı ve güvenlik açıkları raporu az önce örneklerini verdiğim tehditlerin ciddiyeti ve artışlarını gözler önüne seriyor sevgili dostlar. Aslında hiç olmadığı kadar elektrik dağıtım şebekelerinin kontrolünde kullanılan bilgisayarlar tehdit altında. Ve bu saldırılar devam ediyor. Yani şu an hali hazırda farklı yerlerde savaşlar var. Ee, ve oranın aynı zamanda hem sivil ordusu var ki bu sivil ordu içerisine aslında silahlı ordunun yanı sıra hackerları da koyabiliriz. Ve doğrudan tam kalbe, enerji sistemlerine göz dikiyor bu adamlar. Misal düşünün. Şimdi İsrail-Filistin savaşı gündemde. Orada bir savaş var. Ee, Demir Kubbe'nin devre dışı bırakıldığını düşünün. Neler olur, neler yaşanır? Yani bir güneş patlaması ihtimali dahi bence bugün İsrailleri korkutuyordur. Onun devre dışı kalma ihtimalini düşünmek. Tabii hazırlıkçı olduklarını düşünüyorum onların bu konuda. Hazırlıklı olduğunu düşünüyorum özellikle. Şebekelerimizi çökertmeye yönelik bir saldırının başarılı olması durumunda sistemleri tekrar çalışır hale getirmek birkaç saat ile birkaç yıl arasında değişkenlik gösterebilir.
Evet, yanlış duymadınız aslında sevgili dostlar. Birkaç yıl. Ne kadar büyük bir süre değil mi? Ne kadar uzun bir süre. Sadece bir gece elektriksiz yaşamayı deneyin. Kesinlikle bakın, bir gece boyunca elektriksiz yaşayın. İnternetsiz, telefonsuz. Evinizin ışıklarını dahi kapatın. Neler olacak? Neler hissedeceksiniz? Bunu bir yıl boyunca yaşadığınızı düşünün ya da birkaç yıl. Uzun süreli elektrik kesintisi ve kaos. İzlediğiniz video iki bin üçte Kuzey Amerika ve Kanada'da yirmi dört bin kilometre alanda elli milyon insanın elektriksiz kalmasından sonra yaşanan kaosu oldukça iyi gösteriyor. Kesintinin aslında sadece iki gün sürdüğünü belirtmekte fayda var sevgili dostlar. sekiz on günlük bir kesintinin bir kaos çıkarabileceği öngörülse de New York'ta bir önceki videoda da anlattığım gibi, ki onu da izleyebilirsiniz kartlar sekmesinden, yirmi beş saatlik bir elektrik kesintisi New York'un içinden geçmiş durumda. Tarihe bakmakta fayda var aslında bunlarda. Tarih bize gerçeği sunar. Alman hükümetinin iki bin on bir yılında Teknik Arıza Öngörü Enstitüsü'ne hazırlattığı raporda yirmi dört saat içinde para, gıda ve ulaşımda ciddi sorunların yaşanacağını, temiz su ve iletişim sistemlerinin de kısa sürede çökeceği yazıyor. Farklı eyaletlerde yapılan incelemelerde insanların hayatı idame ettirebilmeleri için gerekli kritik altyapılarının oldukça savunmasız olduğu ve uzun süreli elektrik kesintisinde hükümetin tüm imkan ve kaynaklarını kullanması durumunda bile kontrolün mümkün olmayacağı tespit edilmiştir. Yapılan hesaplamalara göre elektrik kesintisinin saatlik maliyetinin dört yüz otuz milyon euro olarak tahmin ediliyor. Federal Alman hükümetinin sekiz on gün sürecek bir elektrik kesintisinde yaşanacak facianın büyüklüğünü raporda sadece özet olarak yayınlayıp araştırmayı durdurduğu biliniyor. iki bin on altı yılında Alman hükümeti bir sivil tedbir alma genelgesi yayınladı. Bakın yanlış duymadınız. Sivil tedbir alma genelgesi. Genelge tüm vatandaşların en az on dört günlük erzak ve gerekli hayatı idame malzemelerinin evlerinde hazır bulundurulmasını tavsiye ediyor. Ancak bu hükümetin resmi kanalla halkı panikletmeden söylemeye karar verdiği kısım. Ülkemiz de aynı şekilde elektriğe bağlı. Bakın bu konu hakkında şöyle bir şey söyleyeceğim. Devletlerin bu konu hakkında neden açıklama yapmadığına biraz onların gözünden bakacağım. Hani bugün İngiltere Başbakanı açıklama yapıyor. Diyor ki evinizde mum stoklayın, gıda stoklayın diye. Bunu bizim ülkemizde söylediğinizi düşünün. Yani çıkıyor İçişleri Bakanı. E, diyor ki değerli vatandaşlar, elektrikler kesilecek ya da böyle bir ihtimal üzerinde duruyoruz. Hani ortada hiçbir şey olmamasına rağmen. Evinizde gıda stoğu bulundurun. Evinizde mum stoğu bulundurun. Yaşanabilecek kaosu düşünün. Şimdi sizi biraz geçmişe götüreyim. iki bin yirmi yılına. Bir susacağım. Sadece bir gece yarısında eski İçişleri Bakanı'nın yayınlamış olduğu bir olay vardı. Sokağa çıkma yasağı geliyor. Gecenin bir yarısında.
Bakın kaosa.
Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın.
Evet, işte tam olarak bunlar yaşanır. Biraz da onların gözünden bakarak söylüyorum. Neyse, Türkiye'de aynı şekilde elektriğe bağlı bir ülke. Ayrıca bizim terör problemimiz var. Sınır ötesinde operasyonlarımız devam ediyor. Henüz bize böyle bir açıklama yapılmadı tabii. Şunu stoklayın, bunu stoklayın diye. Az önce de söylediğim ve görüntülerini gösterdiğim gibi bunun açıklaması yapılsa ülkemizde neler olabileceğini öngörebiliyoruz. Bir gün çıktı bir açıklama yaptı diyelim. İşte Cumhurbaşkanı çıktı açıklama yaptı, İçişleri Bakanı çıktı açıklama yaptı, Milli Savunma Bakanı çıkıp açıklama yaptı. on dört gün dese bile sevgili dostlar sizler altı aylık erzak stoğunuzu yapmak zorundasınız. Neden? Problem yaşamanızı istemiyorum. Yine sevgili dostlar kritik sistemlerle alakalı bir başka videom daha var. Özellikle Türkiye'ye ele aldığım bir video. Yine Karakulak tarafından e, yazılan bir videoydu. Türkiye'de elektromanyetik darbe planlaması, darbe saldırısı olursa ne olur diye. Onu da zaten kartlar sekmesinden izleyebilirsiniz. Sonuçları bize neler getirir onu da izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Neyse, artık videonun son kısımlarına doğru ilerliyoruz. Peki nasıl tedbir alacağız? Anlattık sabahtan beri. Neler olabileceğini söyledik. Şimdi tedbir almayı konuşalım. bir. Acil durumda hayati idame bilgilerinizi güncel tutun. Sevgili dostlar, bu konuyla alakalı şunu söyleyebilirim. Bilgi denenmediği sürece unutulur. Yani sizin sürekli olarak bir tatbikat yapmanız gerekiyor. Kendinize bir rutin oluşturmanız gerekiyor. iki. Evinizde altı aylık erzak bulundurun. Yine sevgili dostlar, dediğim gibi bir kaos durumunda erzağa ulaşmanız oldukça zorlaşacaktır. Muhakkak ve muhakkak erzak stoğu yapmanız gerekmektedir. Bu hem artan fiyatlar konusunda sizi biraz rahatlatır. Çünkü altı aylık bir stok sahibisiniz. Fiyat ne kadar artarsa artsın siz eski fiyattan yemiş olacaksınız. İkincisi de kaos durumunda zaten artık rahatsınız. Erzak stoğunuz var. Düşünün ki bekar evinde yaşamama rağmen benim de kendi çapımda erzak stoğum var. üç. Temiz su için bir planınız olsun. Elektrik olmadan sevgili dostlar temiz su evinize ulaşmayacaktır. Bu konuyla alakalı, temiz suyla alakalı bir plan yapacaksınız. Artık bunları bir depoda biriktirir misiniz ya da yağışlı bir bölgedeyseniz yağmur suyunu toplamayı mı öğrenirsiniz? Artık o sizin e, hazırlığınıza kalmış durumda. Ama kesinlikle su hayattır, hayat güzel. <laughs> Böyle de reklam sloganı gibi oldu. dört. Şehirdeyseniz şehirden çıkmak için bir planınız olsun. Şimdi bu videoyu çekmeden önce kız arkadaşımla beraber biz Derin Mor dizisini izledik. Derin Mor'da da üzerinden çok durulan şeylerden bir tanesi de aslında şehirden çıkmaktı. İmkansız hale gelmişti, değil mi? Sen de onu gördün. Sevgili dostlar, elektrik kesintisinden sonra, yani büyük bir kesintiden sonra o otoyolların hepsi tıkanacaktır. İsterse yüz elli şeritli olsun.
Sizin çıkışla alakalı bir planınız olmalı. Dağları öğrenin, bayırları öğrenin, haritalar çıkarın. Muhakkak ve muhakkak o planı yapın ama. Yapmazsanız içeride kalacaksınız. Şu kafaya da gelmeyin, ben köprüden her türlü çıkarım demeyin. Kilitlenip kalırsınız, arabanız da orada kalır. Ya da siz de artık orada e, diğer insanlarla birlikte kaosun göbeğinde takılı kalırsınız. Artık ölür müsünüz, kalır mısınız? O Allah'ın takdiri. beş. Şehirdeyseniz ve yollar kapalıysa yürümeye hazırlıklı olun. Yine burada sevgili dostlar, araçlarınızın tıkandığı bir durumda yürümeniz gerekecektir. Aman aman bu konuyla da alakalı yine tatbikatlarınız olsun. Bölgeden ne kadar sürede çıkabilirsiniz ya da yürümeye hazır mısınız ya da vücudunuz yürümeye müsait mi? Kesinlikle bunların da tatbikatlarını, denemelerini yapmanız gerekmekte. altı. Kendinizi, sevdiklerinizi savunabilecek durumda olun. Yine bu konuda sevgili dostlar, bir kaosun içerisinde emin olun kimse insancıl falan olmayacaktır. Kuralın, kanunun olmadığı topraklarda neler yaşandığını görebiliyoruz. Ya da kuralın, kanunun olmadığı durumlarda neler yaşandığını altı Şubat'ta şahit olduk. O mekanizma bir sarsıldığında insanlar vahşileşebiliyor. İçindeki o yamyam ortaya çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu konuda kendinizi savunmaya hazır olmanız gerekmekte. Yani doğruculuğu falan bırakın sevgili dostlar. Önceliğiniz hayatta kalmak, ailenizin hayatta kalması, sonrası zaten sizin hayatta kalmanızın devamı. Hayatı idameniz. yedi. Alternatif iletişim hazırlığı yapın. Amatör telsizci lisansı alın. Sevgili dostlar, bu konuyla alakalı sanırım daha fazla konuşmama gerek yok. Çünkü sürekli olarak size söylüyorum. Amatör telsizci olun, amatör telsizci olun, amatör telsizci olun diye. Bakın bunu defalarca deneyimledik. İşte yine önceki depremlerde deneyimledik, altı Şubat'ta deneyimledik. Hatta yine yaşadığım olayları defalarca canlı yayında anlattım. Yani bir gün şunlar gerçekten etkisiz hale gelebilir. En ufak depremde zaten sağ olsun ülkemizin e, servis sağlayıcıları çöküyor. Yine hayatımızı kurtaracak olan şey bizim amatör telsizcilik, telsizciliğimiz. E, bunun lisansını almamız, buna sahip olmamız. Hepimiz olursak birbirimize ulaşımımız da kolay olacaktır, öyle değil mi? İletişim her şeydir çünkü. Ne, nereye, nasıl, ne zaman gidecek? Grubumuzdaki herkes telsizci olursa bu çok rahat olacak. sekiz. Banka ve A T M'lerin servis dışı olacağını hesaplayın. Yine sevgili dostlar, Derin Mor'dan örnek vereceğim. Neden hep Derin Mor'dan örnek veriyorum? Çünkü az önce izledik, bitirdik. Elektrik kesintisinde A T M'ler devre dışı, bankalar devre dışı. E cebinizde para yok, ne yapacaksınız? Yani kimse öpücük de kabul etmez, sarılmayı da kabul etmez. Dolayısıyla sevgili dostlar, bakın size bir taktik vereceğim bu konuyla alakalı. Alacaksınız böyle gram altınları, küp şekline getireceksiniz. Geleceksiniz, bileğinize takacaksınız. Onun da dışını bir güzel boyayacaksınız.
Kolunuzda altın var. Ya da nakiti bir kenarda bulunduracaksınız. Bu çok çok önemli. Aksi halde bileziğiniz varsa artık parça parça makasla keseceksiniz. Bir şekilde o maddiyatı yüklenmeniz, o maddiyatı bulmanız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar maalesef gariban adama hayatta kalmak bile külfet. Gariban hayatta bile kalmaz. Garibanın yüzü gülür mü be? dokuz. Acil durum çantası hazırlayın. Şimdi sevgili dostlar, acil durum çantamızın olması gerekiyor. Olmazsa olmazımız bu. Zaten bunu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Bir hazırlıkçıysanız acil durum çantanız zaten hazırda mevcuttur diye tahmin ediyorum. on. İlk yardım bilgilerinizi geliştirin. Hayatta kalmak kadar hayatta tutmak da çok önemlidir sevgili dostlar. Yine söylediğim gibi kesinlikle bir hazırlıkçının ilk yardım eğitimi alması gerekiyor. Çok acı bir şekilde, bakın çok acı bir şekilde ilk yardımın, ilk yardımını dedeme uygulamak zorunda kaldım. Hayatta tutamadım ama bilmeseydim daha erken gidecekti. Öyle söyleyeyim. En azından hayata onu birkaç defa, e, yeniden çevirebildim. Ama maalesef gücüm yetmedi. E, bunun çok yakında gücünüzün yetebileceği bir kişi olduğunu düşünün. Hayatta tutmanız gerekiyor adamı. Yaralandı, e, kalbi durdu, çalıştırmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağınızı bilmezseniz ya da manevraları bilmezseniz öyle apışıp kalırsınız. on bir. İlaç kullanıyorsanız yedek ilaç bulundurun. Bu madde çok önemli şeylerden bir tanesi sevgili dostlar. Bu ilaç bulundurmak. İşte antibiyotiği, ağrı kesici, efendime söyleyeyim dilaltı hapınız varsa o, tansiyon ilaçlarınız varsa o. Bunlar gerçekten önemli. Bunun haricinde bir de size bir tane örnek vereceğim. Bütün bu kaosun içerisinde dişinizin ağrıdığını düşünün. Ya çok kötü bir şey değil mi? Gidebileceğiniz bir doktor yok. Yani neler yaşarsınız? Siz tahmin edin. O ilaç çantasının bir kenarına böyle karanfil yağı sıkıştırmayı ta şey yapın böyle düşünün. Ya da bugün var mı bilmiyorum ama dişinoli düşünebilirsiniz. on iki. Devamlı iletişim halinde olduğunuz ve birlikte hareket edebileceğiniz bir grup kurun. Evet, grup. Kesinlikle bu nitelikli insanlar tarafından kurulması gereken bir şey. İzmir'de hali hazırda kendi çapımda bir grubum var. Yayınlarda da anlattığım gibi bu grupla kendi planlarımız var. Onun haricinde yine farklı farklı gruplar var, planlarımız var. Ee, bir kalemi tek başına kırabilirsiniz. Solo takılmayı öneriyorum ama böyle bir durumda grupla hareket etmek oldukça önemlidir. Ama lütfen ve lütfen şehrinizdeki insanlarla grup kurun. Yani Mardin'deki adam İstanbul'daki ya da İzmir'deki adamla grup kurarsa sevgili dostlar o aradaki mesafeye gitmek imkansızdır. Onu söyleyeyim. Ee, uçmanız gerekir. Hiçbiriniz de kuş değilsiniz. Kuşlar bile arada konaklıyorlar uçarken. Ee, o yüzden grup kurarken de sevgili dostlar e, kesinlikle mantıklı ve nitelikli insanlarla bir arada olun. Kendi şehrinizden gruplar kurun. Ya da şöyle söyleyeyim. Grup nedir öğrenmek istiyorsanız Karakulak grubuna gelin. Orada zaten grup nasıl olur gerçekten anlatıyorlar. Ve göstererek, yaşayarak anlatıyorlar o insanlar. Onlara da buradan Selam olsun. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda da dilim döndüğünce, aklım yettiğince e, anlatmaya çalıştım her şeyi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım hazırlığı biraz daha sizlere aktarabilmişimdir sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Onu biliyoruz. O da cumartesi günü saat yirmide olacak. Onun konusu da zaten birkaç gün içerisinde sizlere söylenir. Onu da hep beraber konuşuruz. O videoda da hep beraber buluşuruz. Sevgili dostlar, hazırlık gruplarına dahil olmak istiyorsanız Telegram ve Discord grubuma gelebilirsiniz. Orada sizler gibi farklı hazırlıkçılar var. Belki şehrinizden bir hazırlıkçı bulacaksınız ve onunla bir grup kuracaksınız. Ayrıca bana maddi anlamda destek olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayabilir ya da süper teşekkür gönderebilirsiniz. Manevi anlamda destek olmak istiyorsanız bu videoyu beğenip aşağıya bir ya da iki tane yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki hazırlık videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.